Doğu Perinçek, Aydınlık, Rota, on dokuz Nisan iki bin yirmi Pazar. Merhaba Kamuculuk yirmi beş. Düşman kim? İmamlar mı yoksa A B D emperyalizmi mi? İnternet aleminde bazı gruplar var. Kimi New York'tan, kimi Philadelphia'dan, kimi Londra'dan, kimi Lüksemburg'dan, kimi Monaco'dan, kimi Nürnberg'den atıyor tweetlerini. Facebook'tan, WhatsApp'tan Bayburt'u, Oltu'yu, Van'ı, Üzümlü'yü, Oğuzeli'ni, Of'u, Yozgat'ı, Düzce'yi, Konya'yı, Sincan'ı, Keçiören'i, Elmalı'yı, Sarayköy'ü, Bayraklı'yı, Manisa'yı, Fatih'i, Çarşamba'yı, Çerkezköy'ü, nerede Türk milleti varsa orayı nişan alıyorlar. Kim bunlar? Bunlar laiklik adına İslamiyet'i, imamları, dindar halkı, Arapları düşman bellemişler. Bunların tarihinde Türklerin İslamiyet'i kabul etmeleri en büyük suç. Selçuklu'dan Osmanlı'ya imparatorluk mirasıysa her türden aşağılanmayı hak ediyor. Uluslararası düzlemde Batı Asya ve Avrasya güçlerini hedef alıyorlar. Batılı emperyalistlerin diktatör veya despot ilan ettiği Putin, Xi Jinping, Hamaney, Beşar Esad, Maduro bunların kara listesinde. Türkiye'deki Suriyeliler, Arap ülkeleri ve halkları, Rusya, İran, Suriye, Çin hepsi düşman konumunda. İdeolojik planda ise baş düşmanları İslamiyet'tir. Neoliberalizmle araları pek hoş. Turşucu Çubuk, Pontusçu Trabzon, Cemaatçi Erzurum bunların coğrafya bilgisidir. Milletsiz, halksız ve Atatürksüzler. İğrendikleri ve aşağıladıkları insanları şöyle sıralıyorlar. Bayburtlu İmam, İstanbul trafiğindeki şoför, Cuma namazından çıkan amca, hacı teyze, türbanlı bacı, helallik isteyen Oltulu hasta, şeriat diye böğüren Almancı, cemaatçi dernek öğretmeni, bir paket makarna ve bir torba kömüre satın alınan seçmen, pembe diziyle ve yarışma programlarıyla mutlu olan cahil halk. Bunların halkı ve milleti yoktur. Türk halkı göbeğini kaşır, bidon kafalıdır. Türk milleti zekidir, Türk milleti çalışkandır diyen, Türk milletine güvenen bir Atatürkleri de yoktur. Şirketleri Manhattan, borsaları Londra. Onlara Türkiye'den Covid on dokuz bulaşmaz. Anadolu'daki ve Trakya'daki emekçinin nefesini paylaşmaz, soluğunu duymazlar. Ama ciğerleri Wall Street'e satılmış, yürekleri Londra borsasında çarpıyor. Şirketleri Manhattan'da, mevduat hesapları J P Morgan Chase'de, gizli hesapları offshore bankalarında, kumarhaneleri Las Vegas'ta, kayak pistleri Courchevel'de, çılgınlık mekanları Côte d'Azur'da, kışlıkları Kaliforniya'da, yazlıkları Kanarya Adaları'nda.
Elleri Mehmetçiğin omzunda değil, polisin elinde değildir. Elleri kulpta odun toplamaya giden altı köylümüzün, İzmir Adliyesi kapısında şehit edilen polisimizin, İstanbul Adliyesi'nde şehit edilen savcımızın, Kayseri'de bombalanan özel harekat görevlilerimizin, çarşı izninde sırtlarından vurulan askerlerimizin kanındadır. Bütün gayretleri F tipi cezaevlerindeki P K K ve FETÖ mensuplarını kurtarmak içindir. Hal böyle olunca A B D'yi, İsrail'i ve Avrupa Birliği'ni arkalarına alıyorlar. A B D'nin piyon mevzilerinde görev yapıyorlar. Strateji ve siyasetleri Atlantik güdümlüdür. Büyük Orta Doğu Projesi'nin yıkıntı bekçiliğine soyunmuşlar. Bunların bağlandığı strateji, A B D ile birlikte Tayyip Erdoğan yönetimini indirmek. Bizse Cumhurbaşkanından sıradan vatandaşa kadar devletimizle ve milletimizle hep birlikte A B D denetiminden kurtulma ve Avrasya'daki öncü konumlara yerleşerek Kemalist devrimi tamamlama stratejisini izliyoruz. Kitaplar: Mehmet Akif, Safahat; Attila İlhan, Hangi Batı? Film. Bugün film önerisini Tunca Arslan'dan aldık. Japon yönetmen Masaki Kobayashi'nin İnsan Manzaraları, Ningen no Joken, The Human Condition adlı bir üçlemesi var. bin dokuz yüz elli dokuz yapımı birbirini takip eden üç film. Toplamı on buçuk saat civarında sürüyor. Biraz fazla vakit alıcı yani ama çok etkileyici ve gerçekçi filmler. Sosyalist bir aydının İkinci Dünya Savaşı'nda Japon ordusunda, Çin'deki bir Japon çalışma kampında ve Ruslara esir düştükten sonra yaşadıklarını anlatıyor. Kobayashi, Batı'da çok tanınmamış, Kurosawa'nın gölgesinde tutulmuş, görmezden gelinmiş bir yönetmen. Seyrettiğimde kendi adıma büyük heyecan duymuştum. Yarın, Merhaba Kamuculuk yirmi altı. Vahşi kapitalizm ne demek? Değerli kardeşimiz Süleyman Kılıç, turnaların uçuşuna dair yazdıklarımız üzerine yaban kazlarının da niçin V şeklinde uçtuklarını yazmış, sağ olsun. Yaban kazları V şeklinde uçarlar. Bilim adamları kazların neden bu şekilde uçtuklarını araştırmışlar. Araştırma sonucunda şu verilere ulaşmışlar. V şeklinde uçulduğunda uçan her yaban kazı kanat çırptığında arkasındaki kuş için onu kaldıran bir hava akımı sağlıyormuş. Böylece V şeklinde bir formasyonda uçan kaz grubu birbirlerinin kanat çırpışları sonucu ortaya çıkan hava akımını kullanarak uçuş menzillerini yüzde yetmiş oranında uzatıyorlarmış. Yani tek başına gidebilecekleri maksimum yolu grup halinde neredeyse ikiye katlıyorlarmış. Bir kaz V grubundan ayrıldığı anda uçmakta güçlük çekiyor.
Çünkü diğer kuşların oluşturduğu hava akımının dışında kalmış oluyor. Bunun sonucunda genellikle gruba geri dönüyor ve yoluna grupla devam ediyor. V grubunun başında giden kaz hiçbir hava akımından yararlanamıyor. Bu yüzden diğerlerine oranla daha çabuk yoruluyor. Bu durumda yorulunca en arkaya geçiyor ve bu defa hemen arkasındaki kaz lider konumuna geçiyor. Bu değişim sürekli yapılıyor. Böylece her kaz uçan grubun her noktasında yer almış ve aynı oranda yorulmuş oluyor.